Sessizsin ama huzurlu değilsin. Gülümsüyorsun, çalışıyorsun, insanlarla konuşuyorsun. Ama gece olunca içinden bir ses yükseliyor. Anlam veremediğin bir ağırlık, bir boşluk, bir yara gibi görünmeyen ama hissedilen. Ve kimse bunu konuşmuyor. Bize hep denir ki geçmişi bırak, unut gitsin, ağlama. Ama Carl Jung şöyle der. Bilinç dışını bilinçli hale getirmezsen o senin hayatını yönlendirir ve sen buna kader dersin. Belki de senin kaderin aslında bastırdığın duyguların bir yankısıdır. Çocukken başlar her şey. Bir bakış, bir suskunluk, bir sevgi eksikliği küçük gibi görünür. Ama içimize kazınır. Sevilmek için sessiz oluruz. Anlaşılmak için uyum sağlarız. Ağlamamak için içimize atarız. Ve bir gün o bastırdığımız her şey gölge olarak geri döner. Jung'a göre gölge kendimizde kabul etmediğimiz her şeydir. Kızgınlık, üzüntü, korku. Ve biz bunları bastırdıkça hayatımızı yönlendirmeye başlarlar. Rumi şöyle der, yara ışığın içeri girdiği yerdir. Ama biz yaralarımızdan kaçarız, o ışığı reddederiz. Ama sonra ne olur biliyor musun? Vücudumuz konuşmaya başlar. Anksiyete, depresyon, sürekli yorgunluk, sebepsiz mutsuzluk. Doktor Gabor Mate şöyle der, sen hayır demezsen bedenin der. Yani senin sessizliğin aslında bir çığlık. O zaman ne yapmalı? Rumi'nin dediği gibi, kendini ara, kendini bul, kendine dön. Korkma, ağla, yaz, yalnız kal ama kaçma. Carl Jung der ki, aydınlanma ışık hayal ederek değil, karanlığı bilinçli hale getirerek gelir. Bu yüzden artık kaçma. Acının içine bak. Çünkü orada sadece acı yok. Orada sen varsın. Yıllarca bastırdığın o çocuk, sevilmek isteyen o halin, ağlamak isteyen ama susturulan tarafın. Hepsi orada bekliyor. Ve sen cesaret edersen yalnızca yaralarını değil, ruhunun gücünü de keşfedeceksin. Belki de bu yüzden acı çekiyorsun. Unutman gereken için değil, hatırlaman gereken için. Rumi der ki, sen düşünceden ibaret değilsin, düşüncenin ötesinde bir şeysin, ruhsun. Bugün kaçma, yüzleş, ışığı çağır ve kendi içine bak. Çünkü orada, gölgelerin altında, sadece geçmişin değil, özgürlüğün de seni bekliyor. Artık susma, çünkü içindeki sen duyulmak istiyor.